Herkese yeni bir videodan Red Dead Redemption 2 bölümünden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan görev yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi şurada bir görev var, şurada bir görev var. O ikisini bugün halledebiliriz. Bunu siktir edin. Şuna bakalım. Neyse arkadaşlar. Şimdi geçen bölümden bir yorum gelmiş arkadaşlar. Bir arkadaşımız yazmış ki Arthur'un saçı sakalı o ne öyle demiş. Ben de dedim ki Arthur saçsız ve sakalsız olacak. Kel olacak dedik. Şöyle tabii ki tıraşını yapalım burada. Berbere sakal tıraşını vermeyelim. Burada sakal yapıyoruz. Saç da olsaydı güzel olurdu. Şimdi arkadaşlar veya ben bu yönden gitmek istiyorum. Zaten bunlar çıkmış. Yani kesilmiş yani bunlar. Saçlar da bence 10 numara gibi ya. Arthur'un bıyık. Bıyığına bakayım. Oğlum bu böyle olursa çok çirkin olur ya. Çene. Çene gitse bu bütün sakallar diyelim bakayım. Abi bu ne ya? Neyse ya, kökü bizde. Az bir şey bırakayım bari. Çeneyi full alsın. Neyse ya, hepsini kes abi. Kes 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 kes. Uf. Hemen şuradan bir şey sürelim. Bir yanti. Neyse sürmüşüz demek ki. Evet şimdi gideceğiz. Bunu Keloğlan'a çevireceğiz. Bir de arkadaşlar yani oyunun güzel bir detay var. Tabii ki her şeyi, her anı bir detay da. Gün geçtikçe işte saçları uzuyor, şeyi uzuyor, sakalları uzuyor. Yani bu güzel bir detay. Bu tabii ki Red Dead Redemption 2'yi özenli gösteriyor yani. Hani adamlar yapmış abi. GTA'da böyle bir şey yok. GTA gerçi 2015 çıkıştı da. Şimdi gidelim abi. Saçımızı sakalımızı keseceğiz. Ondan sonra bir duş alırız otelde. 1 dolar zaten. Bir para değil arkadaşlar. Şuradan gidiyorduk Valentia'ya. Oğlum bu görüş açısı niye böyle ya? Yan duruyor böyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalda abone olursanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Bunu da hatırlatmış olayım. Bu atla devam ederim diye düşünüyorum. Biraz daha geri gelelim ya. Görüş açısı çok canımı sıktı ya. Bu atla devam ederiz arkadaşlar. Bu bölümde de yine challenge'ımız devam ediyor. Şu an mesela bakın. Şurada tren var ya. Adam akıllı bekleyeceğiz abi. Gitmesini bekleyeceğiz. Evet, başımıza da 300 dolar ödül var. Onu da şu postanede 5 dakika ödeyeyim ben. At da burada kalsın. Abi şimdi sakin sakin. Tövbe estağfurullah, Allah'ım ya sabır ya Rabbi. Selamünaleyküm dayıcım. Tren biletleri ödülü öde. B. Kaç para dayı? Oha oğlum ya.
582 dolar diyor. Çüş. İşte arkadaşlar böyle adamları vurursak böyle öderiz abi. Neyse tamam, şu an temiziz. Şu an böyle clean. Temiziz. Şu an kimse bize bir şey yapmaz. Şşt, siktirin gidin lan şuradan. Paramızla rezil oluyoruz amına koyayım. Şimdi gidin ben bunu bir kelaydak yapayım. Güzel de bir şapka alak arkadaşlar. Onu gardıroba eklediğimizde şey oluyormuş, kalıyormuş. Onu öğrendik. Şimdi evet arkadaşlar, borcu ödeyince şimdi herkes bize günaydın diyor. Ben de anlamadım ne iş. Berberimiz burada. Selamünaleyküm. Pardon, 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 pardon. Pardon. Şşt, dur dur, ben dövüşmek istemiyorum. Ben dövüşmek istemiyorum. Şurada tıraş olacağım, gideceğim dayı. Selamünaleyküm dayı. Saçı keselim. Şimdi abi ben sakal kestik zaten. Stillere bir bakmak istiyorum şöyle. Soldan ayrık. Oğlum bu ne, saç uzadı amına koyayım. Ortadan ayrık. Bir ne? Bak bu da güzel olur arkadaşlar. Full kesemiyoruz. Tamam, full kesemiyoruz. Aa, 75 kuruş da bir şey değil. Bakayım. Abi şu da böyle züppe tipi var amına koyayım ya. Bu ayrık sıfırlama kesim. Şu bence yakıştı gibi ya. Bu da biraz böyle aile çocuğu gibi, böyle baba parası yiyen çocuklar gibi. Bu abi bu biz şundan kısaltma yapamıyoruz mu abi? Senin de hiç aha şey varmış, tamam. Ulan diyordum stilleri yok mu hiç? Hı, bu neymiş? Dur oğlum ya. Tüh. Arkaya taralı. Sağdan ayrık sıfırlama kesim. Dur şimdi şuna bakalım. Bu. Oo, keli nasıl oluyor la Arthur'un? Oha amına koyayım ya. Asker tıraşı. Ha bakın bunlarda kısaltma yok mu? Zaten kısa zaten. Abi bize ya kel yapmak istemiyorum arkadaşlar ya. Asker tıraşı da bok gibi amına koyayım ya. Arkaya taralı kesim. Hı, dur uzun olsun. Böyle iyi. Tamam. Bir yanti de sürelim. Ha biz kendimiz yapabiliyoruz mu? Tamam ya, geri gel. Bence 10 numara oldu arkadaşlar. Saç tıraşımız. Bakayım. İyi abi, arkaya taralı. Şurada da niye yavaş yürüyor ha? Şurada da bir duble bir şey içerim. Viski alayım ya ben.
Uf.
Whiskey?
Tamam. İşte gidelim hadi. Tamam, biraz kendimize geldik. Hadi gidelim. Şurada hemen karşıda otel var abi. Geç kaldık ya görevlere. Şurada da bir... Şurası mıydı lan? Şurasıydı. Bakın abi herkes bize şey yapıyor. Parayı ödedik ya. Şurada bir banyo diyelim. Bu da 25 centmiş. Ha, bakın arkadaşlar ne diyor? Alkollüysen tuvalete giremiyoruz. Oğlum bizim banyo nerede amına koyayım? Ha burada. Şimdi güzel bir duş alalım abi. Saçımızı kestik. Oo, baksanız arkadaşlar şu yakışıklığa ya. Böyle kendimizi yıkayalım.
Can I be of any assistance in there?
Yardım etsin, tamam. Lüks banyo oldu arkadaşlar. 75 sente. Ulan o zamanlar ne kadar ucuzmuş lan. Hemen yıkasın abi. Sohbet etmeyi bırak diyelim. Şu bacaklarımızı falan yıkayalım da abi. İşte kadın ekmeğinde abi, görüyor musun? Ekmek parası. Arthur'un ayağına baksana, keleş gibi. Tamam yeter ya. Bir de öpüyor amına koyayım. 50 sente bizi yıkadı amına koyayım. Uf, şu tipe bak ya. Karizma abi, karizma. Şimdi gidelim biraz daha kurşun murşun bir şey alalım. Ne demek yavrum, görüşürüz. Silahçı nerede ya? Uf oğlum bu güneş kalitesi ne? Şuradan bizim altı patlara bakayım ben. Var mı lan bizde? Ha şundan yok. Değil mi? Bu 48 tane tabanca mermisi diyor. Var diyor. Dur o zaman. Bir de bir şeylere bakalım. Tabancalara bakalım. 150, oha amına koyayım. Bunu satın aldık.
Guaranteed.
Şimdi nişangah koyalım şunu abi.
Get some new sights for this, huh?
Tamam. Şunu bir geliştireyim ben.
It's a nice piece and all, but I'd personally add some rifling.
Dur. Namlu. Oğlum bir şey değişmiyor ki amına koyayım. Tamam bir deneyelim mi dışarıda arkadaşlar? Şu yok ya, geri gel tamam. Cephanesi de alalım da arkadaşlar onu. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Parayı anasını ağlattık abi paranın. Daha önce silahların altında depolandı diyor. Şimdi benim aldığım silah bu herhalde. Hemen görevimize gidelim abi. John Marston diyor. Ne abi o işte görevin. İşte bu haritayı sevmiyorum abi, bu ne ya? Heh. John tren soygunu için petrol arabasını orada katılmanı istedi. Tamam buraya gidiyoruz abi. Petrol arabası mı ne varmış? Yolda da silah deneyelim. Oğlum gelsene şuraya ya. Ulan bu at niye ayağımıza gelmiyor? Kafasına sıkacağım şimdi ha. Biraz ilerleyeyim arkadaşlar, ben silah sıkacağım zaman şey yaparım.
Evet arkadaşlar, şimdi silah deneyeceğiz bakalım. Sesi nasıl? Şurada hayvan mayvan yok mu ya? Uf, anasını şu yapıyor var ya. Dur bakalım, şurada hayvan mayvan görürsem tekte indiriyor mu acaba? Bir de o var. Aa, kuşun anasını. Dur bakayım. Şunu bir tam değmedi. Dur bakayım. Neyse ya, kurşunu boşa harcamayalım. Gidelim. Hayvan da öldü de neyse artık. Yapacak bir şey yok. Doğa olayları diyelim. Neyse oraya gidince açarız arkadaşlar. Yol çok uzun amına. Oyunun %70'i at sürmeyle geçiyor ya. Evet arkadaşlar, şimdi geldik göreve. Bu atları götüreceğiz. Ama burada bir şeyler oluyor. Şu gerizekalının yanına uğramamız gerek herhalde. Dökülen petrol. Gerizekalı nasıl ateş ediyor amına. Sadece ev işinde iyi değilim diyor. Hem bundan sana ne İngiliz. Oğlum biz İngiliz miyiz, Amerikan değil miyiz amına? Ama bana şans vermiştin galiba, vurulmak istiyorum. Ulan bunu var ya, işini yaptığına var ya nalet gelsin ya bunu. Saçlar güzel olmuş ama ha. Şimdi atlara bineceğiz arkadaşlar. Hem ne yapıyorsak ki silahlara ihtiyacı var, adamlara ihtiyacım yok.
So Marston told you?
Marston mı söyledi? Büyük bir şov değil. Sanki Arthur araba alacak ha.
Anyway, Arthur.
Ekspertize de koyacak şimdi. Benim için bir tehdittin. Sen mi ben? Evet, gençlik enerjim.
Intimidates you.
Seni korkutuyor. Oğlum bizim getirdiğimiz petrol ya bu amına koyayım. Tamam, buraları geçelim. Oo, gece olmuş arkadaşlar ya. Bayağı uyumuş Arthur.
I'm coming, John. On the job.
Aa, John geldi lan.
Yeah, well,
<laughs> Birkaç piçin boğazını kesmek diyor. Hayır.
Are we ready?
Hazır mıyız? Evet, tren gece geçecek. Tamam, o zaman başlıyoruz. Charles, hazırım. Yine atı biz sürüyoruz ya. Bunun farları yok mu abi? Ben bir şey göremiyorum ya. Yanlış gidiyoruz arkadaşlar. Manevraları biraz zor alıyorlar. Ha, şu yola gireceğiz. Şöyle gidelim. Oğlum bir durun ya. Üf. Ben trene yaklaşayım da arkadaşlar geleceğim. Evet arkadaşlar, burada açtım. Geldik hemen. Hızlı bir tren soygunu olacak. Ulan atların anası sikildi ya. Amına kodum, ne vuruyorsun? İn lan götlere. Ya gelsene hadi lan. Yoldaşmış. Amına koyayım böyle yoldaşın. Hemen şurada arkadaşlar ya. Çok uzak değil. Şuradan geçebilir miyiz? Geçtik bile ama ne koyayım. Şurada bekleyeceğiz abi, bak şimdi. Ben size göstereyim. Zaten tren soygunu yapacağımız için arabayı diyor rayın üstüne koy diyor. Hop bak şimdi bak. Benim şoförlük bu kadar.
İn arabadan. Ulan nasıl da koymuşum da. Bak atlar gidiyor. Şimdi çok merak ediyorum. Geliyor. Ulan Arthur yapma lan. Ay amına koyayım ya. Lan dayı öleceğiz lan. Oğlum aynı film gibi amına koyayım ya. Susayım da izleyin arkadaşlar. Amına koyayım sen. Baba bir de yağmalıyor la adamı. Lan oğlum onu yağmalamak benim işim lan. Dur bakayım şuraya gitmemizi istiyor. Şunu bir yağmalayayım ya. Şu an görev var diyor ya. Ananı sikeyim. Şşt. Sıkarım ha. Ver lan paranı. Yolcuydu mu? Hangisi? Dur şunu döveceğiz ha. Oğlum nasıl vuracağım ben bilmiyorum ki. 134 dolar, 147 dolar. Bak adamı hasta etmeyin. Herkes böyle olur. Benim yerime vurdu. Bak şimdi. Dostum. Buraya sıktım mı biter. Tamam mı? Bak şuraya. Adam hasta etme bak. Hadi lan. Oğlum ne soygun yaptık lan. Bir kuruş aramaz mıyız? Tamam. Hadi. Lan oğlum bak ayağını alırım. Göt veren. Neyse. Tamam tamam ben de farkındayım. 279 dolar iyi. Güzel. Güzel. Business. La oğlum bundan alma lan. Şu... Tamam aferin. Shein hemen kontrol edelim. Ona nasıl satayım dur. Uf. Ne öldürdüm la adamı. Hemen yağmalayayım dur. Tamam şimdi savaş başladı abi. Şuraya bir çök, şuraya bir çök. Şunu al sen. Oğlum yapma diyorum şunu ya. Ya Rabbi ya Resulallah. Mal gibi iş yapıyor ya. Şu silahı al bakayım. Dur burada bu açılacak. Ne oldu abi, kendiliğinden gidiyor bu görev ya. Başarısız. Sin öldürüldü. Sin'in ben amına koyayım. Bak şurada adam var ha. Uf tam kalbine girdi ha. Buradakilerini öldüreyim de. Ağzına sıçtım in oradan. Tamam o da gitti.
Tamam, o da gitti. Oğlum kim sıkıyor bu adama ya? Bagajı soyuluyor, tamam. Dolabı ara. İnşallah güzel bir şey vardı lan. Oo, 279 dolar çalmışız. Pro var. Para destesi al bakayım. Kaç dolar lan? Oo, 12 dolar. Şu ne? Mücevher. Al dayı. Paket yap, paket yap, bize sar. Tamam. Şurada bir şey varmış. Şurayı da bir arayalım. Mücevher. Al bakayım mücevheri. Uf. Acaba kime evlenme teklifi yapacaklardı? Şunu da al. Bilezik mi? Uuu, altın cep saati. Şimdi burada da milletin emanetleri galiba. Uuu, para destesi. Hemen gördüm alırım. Uuu, 12 dolar. Bunlar hem maaşlar 12 dolar amına koyayım. Bir şurası kaldı. Şurayı da bir detaylı arayalım. Aha burası. Şu adam olmasa arayacağım da. Hı. İki tane altı şerefsiz var. Kaç tane dedi? 6 tanesi. Biz de 4 kişiyiz. Üçünü ben alsam, üçünü de bu salaklar alsa yeter. Binin altlarınıza da basın gidin. Böylece ikiniz de ölmezsiniz. Kodomun liberalleri. Daha fazlası geliyor. Onları satayım. Hey şom ağzını sikeyim diyecekti. Şunları halledelim. Şimdi mermi değiştir abi. Şurada mı var? Silahları ver bakayım. Mermi değiştir abi. Başka hemen önümüzde var da. Abi karanlık amına koyayım. Tamam, o da gitti. Uf abi ne sıktım la, adam geberdi amına koyayım. Tamam, o da öldü. Amanın bu ne oğlum? Şu mermileri bir değiştirelim de. Ölmeyin oğlum, ölmeyin, tamam mı, bekle. Şu ibneyi halledeyim ben. Tamam. Tamam. Gittiler mi lan? Tamam, trene binip gidiyoruz hadi. Tamam gidelim, ne yapayım ben yani. Bir yanım kal diyor, bir yanım gidelim diyor. Dostum. Oğlum atım nerede benim ya? Karakter niye gitmiyor? Hı. Hadi. Oğlum hadi gidek diyorsunuz. Daha bekliyorsunuz ya. Dur silahı içeri alayım, bekle. Hı. Hadi. Hadi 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 hadi.
Aha savaş başladı amına koyayım.
Giddy up.
Hadi oğlum ne taraftan gideceğiz amına koyayım ya. Oğlum herkes tek başına mı kaçıyor? Ne oluyor ya? Heh tamam, kanun güçleri bizi kaybetmiş.
Whoa!
Güzel bir soygun oldu.
I was
Güzel bir soygun oldu. Kaç dolar aldık? Bir 50 dolar falan aldık. 100 dolar mı? Aman ne güzel.
Even invite enough for us to get out of here.
100 dolar güzel la kişi başı.
Was that a setup? Law turned up real fast.
I don't know.
Geç abi, bunlar boş boğaz yapıyor. Toplam çete payı senin payın. Oo, bize güzel pay düşmüş. Şimdi biz şu göreve gidelim. Oraya gidene kadar zaten gündüz olur. Şu görev neydi ya? Heh. Mike Stepberry yakınlarındaki kampında onunla buluşmanı istiyor. Tamam, onunla da buluşalım arkadaşlar. Ondan sonra Nanay. Evet, hemen gidelim onun yanına. Zaten onun yanına gidene kadar gündüz olur. Yine iyi para aldık. Şudur yüzümüzdekini çıkartak da. Neyse takılı kalsın hadi. Zaten ben gidene kadar sabah olur. Evet arkadaşlar geldik. Bakalım ne diyecek bize. Hemen zaten şurada. Kendisi de at gitmiyor. Bizim at. Nerede bu? Selamün aleyküm. Dayı neredesin amına koyayım? Ha burada. Düşersek ölür müyüz? Hah.
Hey, Arthur. Good to see you.
Seni görmek güzel. Neden?
You want rescued again?
Tekrar seni kurtarmamı mı istiyorsun?
No.
Hayır, sana kendimi affettirmek bir planım var.
Plan to make it up to you.
Plan like the Blackwater ferry job, or like you going off scouting and ending up in jail?
Belvert'teki feribot soygunu gibi bir yalan mıydı? Gözlük için çıkıp kendini hapse bulduğun gibi mi?
Dutch said you was a big shadow cast by a tiny.
Dutch senin boyuna göre büyük işler başaran birisi olduğunu söylemişti.
I don't even know what that means.
Bunun ne demek olduğunu biliyorum işte.
I thought you was a tough boy.
Ben de seni çetin ceviz bilirdim.
Not one of those gentlemen trying to protect his riding clothes.
Üstü kirlenmesin diye uğraşan beyefendilerden değil.
I just know whenever things get real, it's yellow.
Biz bunu hapisten çıkardık ya, ne diyor bu ya? Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Şöyle beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu yakışıklı adama da bir like atarsanız, bak bak bak. Saç baş ne güzel oldu ya. Bir like şey yapmayın arkadaşlar. Az görmeyin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın.